Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Alaşar mahallemize bir kilometre mesafede toplam on sekiz bin metrekare yani on sekiz dönüm bir koyun çiftliği tanıtımı için geldik. Yerimiz komple köyün resmi kadastro yoluna mevcut, asfaltına mevcut. Yerimizin girişi de buradan. İçerisinde kapalı alan bin metrekare. Bir tane de küçük bakıcı evi mevcut. Şöyle dilerseniz bir bakalım. Yerimizin girişi buradan. Bu da köyümüzün asfaltı. Gönen manzaralı yerimiz, drone çekimlerini de göreceksiniz. Ama bugün biraz sisli olduğu için tabii ki de görünmüyor. Şöyle yerimize doğru girelim, bir bakalım İçerisinde neler var, neler yok. Yerimizin etrafı komple tel çitle çevrili. Görmüş olduğunuz gibi hayvancılık için çok ideal bir yer. Buradan da manzaramız. Hava biraz bugün sisli olduğu için tam net görünmüyor.
Yerimizin etrafı ormanlarla çevrili. Mera çok. Yerimizin girişi buradan. Görmüş olduğumuz ağaçlar yerimizin içerisinde hepsi. Burada görünen ağaçlar da yerimizin içerisinde. Koyun damının başlangıç noktası burası. Bölüm bölüm buradan aşağıya kadar devam ediyor. Gerçekten hiçbir masraftan kaçınılmamış. Burada da küçük bir bakıcı evimiz mevcut. Yine buradan böyle aşağıya doğru devam ediyor. Oldukça büyük koyun damı var içerisinde. Karşıki gördüğümüz ağaçlar yerimizin içerisinde. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir yer. Gönen şehir merkezine çok yakın. Bulunduğumuz köye bir kilometre mesafede. Yerimiz bu şekilde satılacak değerli izleyicilerimiz. Yine buradan aşağıya doğru devam ediyor. Burada da yeni doğan kuzularımız için yer bölünmüş. Çatı izocamla kaplı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, alanımız oldukça büyük. Hayvancılık için çok ideal bir yer.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten güzel. Doğanın içerisinde, ormanların içerisinde, kapalı alanı bir dönümü geçik. Hayvancılık için az önce belirttiğim gibi tam ideal bir yer. Gönen şehir merkezine yakın, bulunduğumuz köye çok yakın, bir kilometre mesafede. Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer burası. Çok yüksekte de değil, tam havadar bir yerde. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.